Bu videoda Türkiye'de Şubat ayında satışa sunulacak olan yeni Citroën C dört serilerini inceliyoruz. Ön yüzde yeni L E D yapısının değiştiğini görüyoruz. Aynı zamanda Piyano Black ızgara yeni logo ile birlikte birleşerek sol tarafa kadar kendine yer buluyor. Burada da yeni sinyal yapımız ortaya çıkıyor. C dört X'in arka tarafında çok bir değişiklik yok ama C dörtte bayağı bir değişim olduğunu görüyoruz. Yeni stop grubu, ortadaki büyük Citroën yazısı ve piyano black kaplı otomobili oldukça iyi göstermiş. Bagaj kapağını da açtığımızda içeride bizi üç yüz seksen litrelik bir alan karşılarken ama C dört X'e gittiğimizde orada beş yüz on litrelik bir bagaj hacmi var. Bu otomobilin en büyük özelliği konforu arkadaşlar. Koltukların yapısı da oldukça iyi. Oturduğunuz anda sizi evdeki bir kanepe gibi direkt rahat bir şekilde seyahat etmenizi sağlıyor. Aynı zamanda koltuklarda yer alan bu on beş milimlik yükseltilerle birlikte otomobilin konforu bir hayli artmış. Tüm C dört serilerinde aynı ön konsol sunulurken direksiyondaki en büyük değişim logo arkadaşlar. Onun dışında şurada bir beş buçuk inçlik ekranın yerine artık yedi inçlik bir ekran almış. Bir head display ekranımız var. Orta tarafta yine on iki inçlik ekran devam ediyor. Geri görüş kamerası da bu şekilde oldukça iyi. Aşağılarda fiziksel klima tuşlarımız, kablosuz şarj alanımız, bir saklama alanımız, vites seçicimiz ve aynı zamanda sürüş modlarımız yer alıyor. Citroën C dört serisinden detaylar bunlar arkadaşlar. Peki siz Citroën C dördü mü yoksa C dört X'i mi tercih edersiniz? Araçla ilgili teknik bilgileri detaylara yazıyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar.